Selam.
Ay. Ya Burak Bey ödüm koptu.
Pardon, ben seni korkutmak istememiştim.
Ya holding bomboş diye zaten tedirgindim. Bir anda sesinizi duyunca kusura bakmayın.
<laughs> Sen kusura bakma. Ne yapıyorsun? Seni cumartesi günleri de mi çalıştırıyor bunlar?
Ya sormayın vallahi, çok çalıştırıyorlar beni. Hiç dinlenmek yok. Şaka şaka. Yani ortalık sakinken işleri halletmek bayağı bir kolay oluyor.
Hmm. Sen ne iş yapıyorsun burada? Yani görevin ne?
Lüzumsuz İşler Müdürlüğü.
Nasıl?
Halkla ilişkiler yani.
Ha. <laughs> Lüzumsuz olur mu canım? Yani en lüzumlu bölüm.
Ya doğru da işte bazen hiçbir işe yaramıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Sen.
Siz niye buradasınız?
Ya senin burada olacağın içime doğdu. Gideyim Meleği bulayım da şu yeni arabamla bir gezdireyim dedim.
Sahiden niye geldiniz?
Ehliyetimi burada unutmuşum. Onu almaya geldim. Gel arabaya bak.
Yeni araba mı aldınız?
Yok, aldım sayılmaz. Yani test sürüşü yapacağım. Beğenirsem alacağım. Gel bir gör. Hadi. Nasıl?
Süper.
Binsene biraz dolaşalım.
Yok sağ olun, işim var benim.
Ya ne işi canım? Başka zaman yaparsın. Bak patronlardan biriyim ben Melek, hadi.
Burak Bey'e gerçekten işim var ama.
Ya şu beyi meyi kaldırabilir miyiz artık? Ben öyle pek hoşlanmam resmiyetten.
Ben de pek bayılmıyorum ama.
E tamam o zaman. Hadi bin. Hadi. Nasıl ama?
İnanılmaz. Uçak gibi.
E ne diyorsun? Alayım mı yani bu arabayı?
Bence İstanbul için biraz fazla hızlı bir araba.
E işte o da doğru.
Unutmuşum.
Neyi?
Böyle hız yapan bir arabada gitmeyi.
Sen de mi seversin hızlı arabaları?
Severdim. Eskiden yani.
Ne oldu? Yani kaza falan mı geçirdin?
Allah korusun öyle bir şey olmadı da.
Ne oldu peki?
Yani değiştim.
Değiştin mi? O ne demek ya?
Değiştim işte. Eskiden yaptıklarımı yapmıyorum. Uslu kız oldum yani.
Uslu kız mı oldun? <laughs> Ne yani, sen eskiden yaramaz bir kız mıydın?
Hem de nasıl? Aklın almaz.
Allah Allah, hiç öyle bir tipin de yok. Nasıl?
Çok fazla. Biraz yavaşla istersen.
Ağzın öyle söylüyor ama senin de canın istiyor değil mi? Ya çok iyi ama değil mi ya? Ha? Nasıl?
Niye güldün?
Hiç. Ben de okumaya gitmiştim de sözde İngiltere'ye.
Bitiremedin mi?
Sen bitirdin mi?
<laughs> İçimden bir ses aynı hamurdan olduğumuzu söylüyor Melek.
Bilmem. Belki öyleyizdir.
Kesinlikle öyleyiz. İkimizin de hayatla zoru var.
Hayatta kimin zoru yok ki?
Doğru. Biri var mı hayatında?
Vardı.
Ne oldu? O mu seni terk etti, sen mi onu bıraktın?
Öldü.
Ya affedersin bak, ben seni üzmek istememiştim.
Boş ver. Durup durup üzülüyorum zaten.
Hadi al bir yudum daha.
Yok, yeteri kadar içtim zaten. Sağ ol. Sen de artık içmesen iyi olur.
Ya son bir yudum bitiyor zaten, hadi.
Sen beni yoldan çıkarıyorsun, farkında mısın?
Hangi yoldan? Sıkıcı hayatın sıkıcı yolundan mı? Sevgilininden alan hayatın yolundan mı? Hayat çok kısa Melek. Öyle uslu kız olmaya değmez yani gerçekten.
Hayat çok zalim. Birini gerçekten çok sevdim ve onu da... Neyse versene şunu. Niye öyle bakıyorsun? İlk defa mı sevgilisi ölen birini görüyorsun?
Yok yani çok güzelmişsin, ona bakıyorum. Niye daha önce fark etmemişim ki?
Boş versene. Bu cümleyi kaç kere söyledin daha önce?
Çok. Yani hatırlamıyorum.
Ben de çok duydum zaten.
Ya ben keşke daha önce dönseymişim İstanbul'a.
Bunu kaç kere söyledin?
Bak bunu ilk kez sana söylüyorum.
Yapma ne olursun.
Neden?
Eskiye dönmek istemiyorum.
Ya hiçbir şey eskiye dönmez ki. Zaman geri gitmiyor Melek.
Lütfen. Lütfen gerçekten. Burak dur ne olur yapma. Lütfen.
Bennu nerede?
Çekimde.
Ne zaman gelir?
Her an gelebilir.
Stres altında.
Ya Burak yapma ne olur lütfen yapma.
Odan hangisi?
Şurada.
Ablam gelecek şimdi.
Şş, gelsin. Ya sorun ne, sen onu söyle.
Ne mi? Daha yeni tanıştık ve hemen yatağa girdik Burak yani.
Ya birbirimizden hoşlandık çünkü, ne var bunda?
Neden anlamıyorsun ki beni? Niye anlayasın ki? Burak, rica ediyorum giyin ve git.
Ha, kovuyorsun yani.
Hayır ya, öyle bir şey söylemek istemedim. Yani bu olayı unutalım.
Ya niye bu kadar büyütüyorsun, ben onu anlamıyorum. Melek gel. Gel buraya. Gel. Bak bana. Gül artık bir.
Kahve koyacağım. Hiç itiraz etme, çok içtin çünkü.
Çok tatlısın.
Sen de. Abla sen niye erken geldin?
Niye gelmeyeyim? Çekim erken bitti.
Kerem'le çıkarız demiştin de.
Sorma. Şimdi marinadan aradılar. Bazı teknelere hırsız girmiş.
Onunkine de mi?
Bilmiyoruz. Gelin bakın bir şeyiniz çalınmış mı dediler, bakmaya gitti.
Sen niye gitmedin?
Niye gideyim? Neyin var senin, ne oldu?
Yo, bir şeyim yok.
Ne haber Bennu?
Bir kahve daha.
Yok. Sağ ol. İçim dışım kahve oldu. Ya bugün cumartesi ama bakıyorum sizde tık yok. Neyse. Siz dışarı çıkmayacaksınız anlaşılan. Canım ben ararım seni yarın, tamam mı? Görüşürüz.
Ben yarın meşgulüm.
Bir yarın olsun ben seni caydırırım. İyi geceler.
Sana da.
Ne oluyor Melek? Yine eski Melek mi oluyorsun?
Abla lütfen. Hiç halim yok.
Kimin yatağında uyandığını bilmediğin günleri mi özledin? Değişmeyeceksin sen değil mi?
Abla yeter!